İspanyolca por ve para edatları. İspanyolca'da por ve para edatlarının birçok farklı anlamı ve kullanımı vardır. Bu iki edat sıklıkla karıştırılır. Çünkü ikisi de için anlamına gelebilir. Eylem birinin iyiliği için, bir şey uğruna, bir sebeple, bir şey yüzünden yapılıyorsa por, amaç ya da yön bildiriyorsa para kullanılır. Burada por için kritik kelimemiz sebep, para için kritik kelimemiz amaç olmalıdır. Cümlelere kattığı anlam bakımından para edatı daha az farklılık gösterirken por edatı çok daha fazla farklılık gösterir. Karışıklıkları gidermek için tek tek kullanıldıkları yerlere örnekler verelim. Para edatının kullanıldığı yerler. bir. Bir nesnenin kullanım amacını veya bir eylemin amacını bildirirken kullanılır. Fue a la farmacia para comprar un analgésico. Bir ağrı kesici almak için eczaneye gitti. Quiero el dinero para ir al cine. Sinemaya gitmek için para istiyorum. Este vaso es para agua, el otro vaso es para té. Bu bardak su için, diğeri çay içindir. Estudia para ser ingeniero. Mühendis olmak için çalışıyor. Amaç bu. iki. Belirli bir adres, istikamet, nihai bir varış noktası bildirirken kullanılır. Paul salió para Berlin. Paul, Berlin için yola çıktı. Salimos a las ocho en punto para el concierto. Konser için saat tam sekizde çıktık. Ven para acá. Buraya gel.
üç. Gelecekteki bir zamanı bildirirken kullanılır. Söz konusu bu zaman verilen sürenin bitiş tarihi de olabilir. Deadline yani fecha límite. Necesito el vestido para el sábado. Elbiseye cumartesi günü için ihtiyacım var. Tarea de composición es para mañana. Kompozisyon ödevi yarın içindir. Quiero el informe para el martes. Raporu salı günü için istiyorum. Yani son gün, deadline salı günü. dört. Bir hediyenin alıcısını, bir faydanın ulaşacağı kimseyi belirtmek için kullanılır. Mi padre compró un coche para mí. Babam benim için bir araba satın aldı. El concierto fue para estudiantes. Konser öğrenciler içindi. Estos regalos son para los niños. Bu hediyeler çocuklar içindir. beş. Göreceli durumlarda kişisel fikir söylenirken kullanılır. Para mí, la mejor comida es pizza. Benim için en iyi yiyecek pizzadır. La clase de matemáticas es difícil para Héctor. Matematik dersi Hector için zordur. ¿Qué es la, lo más importante para ti? Senin için en önemli olan nedir? altı. Beklentilerin dışında bir durumu ifade ederken karşılaştırma sırasında kullanılır. Para un niño lee bien. Bir çocuk için, bir çocuğa göre iyi okuyor. Anna es demasiado baja para su edad. Anna yaşına göre yaşı için çok kısa. Habla muy bien para un extranjero. Bir yabancıya göre bir yabancı için çok iyi konuşuyor.
yedi. Estar artı para artı infinitivo kalıbı bir eylemin olmak üzere olduğunu anlatmak için veya o eylem için hazır olduğumuzu anlatmak için kullanılır. Está para llevar. Yağmur yağmak üzere. El tren está para salir. Tren kalkmak üzere. Ahora estoy para contar. Şimdi anlatmak için hazırım. Anlatmak üzereyim. sekiz. Para edatı aynı zamanda pek çok deyimleşmiş ifadede de yer alır. Para entonces, o zamana kadar. Espero estar en París para entonces. O zamana kadar Paris'te olmayı umuyorum. Ellos estarán listos para entonces. Onlar o zamana kadar hazır olacaklar. Para que, diye, böylece, böylelikle anlamlarına gelir. Cerraron las puertas para que nadie las molestara. Kapıları kapattılar, böylece kimse onları rahatsız etmeyecek. Para que, niçin, ne amaçla anlamına gelir. Por que de niçin anlamına gelmektedir. Fakat aralarındaki fark porque'nin e, ne sebeple anlamı taşımasıdır. Para qué estudias español? Niçin İspanyolca çalışıyorsun? Burada amacını soruyor. Para siempre ise sonsuza dek, ebediyen anlamındadır. Este viaje te cambiará para siempre. Bu gezi seni sonsuza dek değiştirecek anlamına gelir. Para variar, değişiklik olsun diye, değişim için. Deberías empezar a preocuparte por ti para variar. Değişiklik olsun diye belki de biraz kendin için endişelenmeye başlamalısın. Estoy escribiendo un poema para variar. Değişiklik olsun diye bir şiir yazıyorum.
Por edatının kullanıldığı yerler. bir. Eylemin nedenini, sebebini bildirmek için kullanılır. Ni siquiera podíamos ir de compras por la nieve. Kar yüzünden, kar sebebiyle alışverişe bile gidemiyorduk. Mucha gente murió por falta de agua. Pek çok insan susuzluktan, susuzluk yüzünden öldü. Roberto fue al supermercado por la leche. Roberto süt için, süt alma ihtiyacı sebebiyle süpermarkete gitti. Lloraron porque se sentían solos. Ağladılar çünkü kendilerini yalnız hissettiler. Sebep ilişkisiyle birbirine bağlanan bunun gibi iki eylem söz konusuysa burada por yerine porque, çünkü bağlacını kullanmak gerekir. ¿Por qué el cielo es azul? Soru cümlesinde de görüyoruz gökyüzü neden mavidir? Burada porque niçin, neden, sebebi nedir anlamındadır. iki. Bir eylemin kimin uğruna, kimin iyiliği için ya da kimin yüzünden olduğunu bildirmek için kullanılır. Me rompí el dedo anoche por ti. Geçen gece senin yüzünden parmağımı kırdım. Los hombres se volvían locos por ti. Erkekler senin için, senin uğruna deliye dönüyorlardı. Hizo muchos sacrificios por su amigo. Arkadaşı için, onun uğruna pek çok fedakarlıklar yaptı. üç. Bir eylemin ne yararına, ne adına, neyi desteklemek için olduğunu belirtirken kullanılır. No voté por nadie. Hiç kimse için oy vermedim. Organizarán los conciertos por la gente sin hogar. Evsiz insanlar için onlar yararına konserler düzenleyecekler.
dört. Bir konumu yaklaşık olarak içinden, boyunca, etrafında, dolayında anlamlarında ifade etmek için kullanılır. Paseaba por la playa. Sahil boyunca yürüyordu. Generalmente voy a Ankara por Afyon. Genellikle Ankara'ya Afyon üzerinden giderim. Dejé mi bolsa por aquí. Çantamı buraya, buralara bir yerlere bıraktım. beş. Bir alım, takas, değişim söz konusu ise kullanılır. Bu değişim alışveriş de olabilir veya bir eylemi birisinin yerine başkası üstlenmesi, onun yerine yapması şeklinde de olabilir. Compro el libro por Maria. Maria için kitap satın aldı. Yani Maria dışarı çıkamıyordu, onun yerine aldı. Tengo que cambiar estos zapatos por más grandes. Bu ayakkabıları daha büyükleri için değiştirmeliyim. Daha büyükleri ile değiştirmeliyim. Trabajo por Juan. Juan için çalışıyorum. Yani Juan çalışamıyor, onun yerine çalışıyorum. Has comprado un cuaderno por veinte liras. yirmi liraya bir defter satın aldın, yani almış bulunuyorsun. altı. Bir zamanı genel olarak, yaklaşık olarak ifade ederken kullanılır. Bebe un vaso de leche por la mañana. Sabahları bir bardak süt içer. Cuando era niña, estaba leyendo los libros fantásticos por la noche. Por la noche. Küçükken geceleyin fantastik kitaplar okuyordum. yedi. Bir zamanın uzunluğunu, süreyi ifade ederken kullanılır. Estudié por dos horas. İki saat boyunca süresince ders çalıştım. Él trabajó aquí por cinco meses. Burada beş ay süresince boyunca çalıştı.
sekiz. Bir iletişim aracı üzerinden veya bir ulaşım aracı vasıtasıyla demek için kullanılır. Me gusta viajar por tren. Trenle seyahat etmeyi severim. Su madre la llamó por teléfono. Annesi onu telefonla, telefon vasıtasıyla aradı. Se expresó por señas. Kendini işaretlerle, işaretler vasıtasıyla ifade etti. El profesor enseñará la lección por Zoom. Öğretmen dersi Zoom üzerinden, Zoom programı vasıtasıyla öğretecek. dokuz. Edilgen yapılarda tarafından anlamında kullanılır. El libro fue escrito por Yaşar Kemal. Kitap Yaşar Kemal tarafından yazıldı. Los tejados de las casas fueron destruidos por la tormenta. Evlerin çatıları fırtına tarafından yıkıldı. on. Bir özür, minnet veya herhangi bir duyguyu ifade ederken kullanılır. Gracias por la ayuda. Yardım için teşekkür ederim. Perdóneme por mis acciones. Eylemlerim, davranışlarım için beni affet. Siento pasión por la música clásica. Klasik müziğe karşı tutku hissediyorum. on bir. Estar artı por artı infinitivo kalıbı bir eylemi gerçekleştirmeye meyilli olmak, havasında olmak, eylemi yapmayı düşünüyor olmak anlamlarında kullanılır. Estoy por marcharme. Gitmek üzereyim. Yani gitme havasındayım. Gitmeyi düşünüyorum. Henüz karar vermedim, hazırlanmadım anlamlarına gelir. Bu kalıp Latin Amerika'da estar para infinitivo kalıbı yerine de kullanılır. O kalıbı da kullanıp karşılaştıracak olursak, estoy para marcharme dediğimiz zaman da gitmek üzereyim anlamına gelir. Fakat burada gitmek için her şeyim hazır, karar verdim, eylem tamamlanmak üzere gibi anlamlar taşır. Arasındaki fark budur.
on iki. Por artı infinitivo kalıbı ise bitmemiş veya bitmesi gereken bir eylemi ifade ederken kullanılır. Hay mucho trabo-, trabajo por hacer. Yapılması gereken, yapılacak çok iş var. Aún queda mucho camino por recorrer. Hala gidilmesi gereken, yani gidilecek çok yol var, çok yol kaldı. Kalmış, bitmemiş anlamında. on üç. Yanlış bir kimlik algısından bahsederken tener artı por şeklinde kullanılır. Me tiene por tonto. Beni aptal yerine koyuyor. Beni aptal zannediyor. Te tienen por loco. Seni deli yerine koyuyorlar. Seni deli zannediyorlar anlamına gelir. on dört. Oran belirtirken, ölçü birimlerini belirtirken kullanılır. Lo vendemos por veinte mil dólares por galón. Galonunu, yani galon başı yirmi bin dolara satıyoruz. No exceda los noventa, noventa kilómetros por hora. Saatte doksan kilometreyi aşmayın. Pagaré por quilate. Karat başına, karatına ödeme yapacağım. on beş. Bir eylemin sıklığını ifade ederken kullanılır. Voy al restaurante dos veces por semana. Haftada iki sefer restoranta giderim. Conducimos quinientos kilómetros por día. Günde beş yüz kilometre araç kullanıyoruz. on altı. Çarpma işlemi yaparken kullanılır. Dos por dos son cuatro. İki kere iki dört eder. Tres por cinco son quince. Üç kere beş on beş eder.
on yedi. Deyimleşmiş, kalıplaşmış ifadelerde kullanılır. Por Dios, aman Tanrım. Por amor de Dios, Tanrı aşkına. Por fin, sonunda. Por lo menos, en azından. Dos veces por semana, haftada iki defa. Por casualidad, tesadüfen. Por completo, tamamen. Por escrito, yazı ile. Por una parte, bir taraftan. Por otra parte, diğer taraftan. Por mi parte, benim tarafımdan. Por todas partes, her yerde. Por eso, bu nedenden. Porque, niçin. Por si acaso, her ihtimale karşı. Por lo tanto, sonuç olarak. Por lo visto, görünüşe göre. Por lo general, genellikle. Por supuesto, tabii ki. Por mí, beni ilgilendiren kadarıyla. Por desgracia, maalesef. Por ejemplo, örneğin. Por favor, lütfen. Por ciento, yüzde. Por cierto, kesinlikle. Por ahora, şimdilik. Por ningún lado, hiçbir yerde. Por todos lados, her tarafta. Por adelantado, önceden, peşin. Por suerte, şanstan, şansla. Por prima primera vez, ilk sefer için. Por último, sonunda. Son olarak bazı fiillerin por ve para edatlarıyla birlikte kullanılmadığını belirtelim. Bunlar buscar, esperar ve pedir fiilleridir. Örnek cümleleri inceleyelim. Busco una casa barata. Ucuz bir ev arıyorum. Esperaba a su padre. Babasını bekliyordu. Ella me pidió la ayuda. O benden yardım istedi.